Sonsuza kadar orada.
Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte A Y T'de çıkmaya aday iki tane güzel logaritma sorusu çözelim. İlk sorumuzla başlıyoruz. yüz yirmi beş üzeri logaritma yirmi beş tabanında üçüncü dereceden kök kırk dokuz. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz bu yüz yirmi beşi beşin üçüncü kuvveti diye bir yazalım. beş üzeri üç logaritma yirmi beş tabanında üçüncü dereceden kök kırk dokuz. Sonrasında da buradaki üçü logaritmanın başına gönderelim. beş üzeri logaritma yirmi beş tabanında üçüncü dereceden kök kırk dokuz. Tabii ki üç buraya geldi. Bundan sonra bu üç bu üç de gidecek. Kök de gidecek tabii ki. Ne kalacak geriye arkadaşlar? beş üzeri logaritma yirmi beş tabanında kırk dokuz kalacak. Buradaki yirmi beşi ve kırk dokuzu şöyle yazalım. beş üzeri logaritma beş üzeri iki tabanında yedi üzeri iki. Arkadaşlar buradaki ikiler iki ve buradaki iki, iki bölü iki diye başa geçeceği için onlar aslında orada bir bir bırakacaklar. Geriye ne kalacak arkadaşlar? Logaritma beş üzeri logaritma beş tabanında yedi kalacak. Peki beş üzeri logaritma beş tabanında yedinin cevabı nedir? Hatırlarsanız şöyle bir formülümüz vardı. A üzeri logaritma A tabanında B'nin sonucu arkadaşlar neye eşitti? Tabii ki de bu ifadenin sonucu B'ye eşitti arkadaşlar. İşte burada da beş üzeri logaritma beş tabanında yedinin sonucunun yediye eşit olması lazımdır diyoruz. Evet, ilk sorumuzu bu şekilde tamamladık. Bence hani sınavda çıkan logaritma sorular da bu şekilde arkadaşlar. Hani böyle gözümüzün korkacağı bir şey olmaması gerek. Hemen ikinci sorumuza geçelim. üç üzeri logaritma altı tabanında x kare artı x üzeri logaritma alt tabanında dokuz eşittir yüz altmış iki demiş. Bakın önce ne yapalım? Buradaki ikiyi başa alalım. O zaman ne olur? üç üzeri arkadaşlar üç üzeri iki çarpı logaritma altı tabanında x olur. Peki bu neye eşittir arkadaşlar? dokuz üzeri logaritma altı tabanında x'e eşittir. Peki yanında ne vardı bunun? Artı x üzeri logaritma altı tabanında dokuz vardı. Ve bu toplam kaça eşitti? yüz altmış ikiye eşitti. Şimdi burada ne yapmamız gerek? Bakın arkadaşlar şöyle bir kuralımız vardı logaritmada.
A üzeri logaritma B tabanında C'de A ile C'yi yer değiştirip işte bunun yerine C üzeri logaritma B tabanında A yazabiliyorduk. İşte bu yüzden buradaki dokuz ile x'i yer değiştirirsek x üzeri logaritma altı tabanında dokuz olur. Yanındaki de aynısı değil mi? X üzeri logaritma altı tabanında dokuz eşittir yüz altmış iki. Şimdi arkadaşlar bu ikisi de zaten aynı şey. E o zaman bu ikisinin toplamı yüz altmış iki ise bunların ayrı ayrı seksen bir olduğunu ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Bu da seksen bir, bu da seksen bir ki seksen bir ile seksen birin toplamı yüz altmış iki yapar. Peki o zaman bunun bir tanesini alalım bakın. X üzeri logaritma altı tabanında dokuz eşittir seksen bire. Şimdi şu yukarıda ifade ettiğimiz kuralı arkadaşlar burada bir kere daha kullanacağız. X ile dokuzu yer değiştireceğiz. Değiştirirsek ne olur? dokuz üzeri logaritma altı tabanında x olur eşittir seksen bir. E peki dokuzun kaçıncı kuvveti seksen birdi? İkinci kuvveti. Demek ki logaritma altı tabanında x arkadaşlar neye eşit? ikiye eşit. E buradan da yola çıkarak x'in altı üzeri ikiden otuz altıya eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, iki tane logaritma sorumuzu çözdük. İnşallah sınava az bir zaman kaldı. Ee, güzel e, çalışmaya devam edin. Hiçbir şekilde pes etmeyin. E, matematik arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Matematikte arkadaşlar böyle hani son zamanlarda meyveler toplanır. E, olgunlaşmaya çünkü son zamanlarda başlanır. Bu yüzden bol bol deneme çözün. E, konu eksiğiniz varsa o eksikleri kesinlikle kapatmanın yoluna gidin. E, bugüne kadar çalışmış ama netlerinde herhangi bir yükselme olmamış arkadaşlarımız varsa e, bakın arkadaşlar şunu e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Kesinlikle çalışmalarını hiç bırakmasınlar. Gardlarını düşürmesinler. Çünkü son ayda meyveler toplanacak. Bunu böyle biline. Bu hep böyle olmuştur. Arkadaşlar ben on beş yıldır öğretmenlik yapıyorum ve ben bunu sürekli gördüm arkadaşlar. Onun için içiniz rahat olsun. Çalışmaya devam edin. İyi çalışmalar diliyorum.